Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlere karmaşık sayılardan birazcık bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, öncelikle karmaşık sayının açıklamasını falan yapmayacağım. Onu bilin, tamam mı? Karmaşık sayının açıklaması çünkü hayatta hiçbir işe yaramıyor. Bakın diyorum, hiçbir işe yaramaz. Evet, sadece kuralları öğrenelim. İ üzeri sıfır sanal birim kuvvetleri olarak geçer. Onu öncelikle bilelim de. Evet arkadaşlar, bunları bilsek aslında, yani ilk dördünü bilsek, yani ilk e, hatta ilk üçünü bilsek arkadaşlar bize yetiyor, tamam mı? Nasıl yetiyor bakalım bir. İ üzeri sıfır eşittir sıfır arkadaşlar. İ üzeri bir i. İ üzeri iki eksi bir. Ha, şimdi bak, i neden ilk üçünü bilin yeter dedim. Çünkü ilk üçünün devamı olarak i üzeri üç, i üzeri iki ile i üzeri birin çarpımı olarak i üzeri ikiyi ben ne demiştim? Eksi bir. İ üzeri bire ne demiştim? Artı i. Evet arkadaşlar, bununla çarparsak eksi i olarak çıkacaktır. İ üzeri dört, i üzeri iki, i üzeri iki eşittir bir. İ üzeri beş, i üzeri dört ile i üzeri birin çarpımının e, to, e, sonucu olarak i çıkar. İ üzeri altı, i üzeri dört çarpı i üzeri iki eşittir eksi bir. İsterseniz arkadaşlar burayı ne yapabilirsiniz? E, üçe iki de yapabilirsiniz. üçe iki yapamazsınız. Neden? Bakın arkadaşlar, dört kere iki sekiz değil. dört artı iki. Tamam mı? altı. dört artı bir beş. iki artı iki dört. iki kere iki dört değil. dört kere bir dört değil, bakın farkındaysanız. Evet. İ üzeri yedi eşittir i üzeri dört çarpı i üzeri üç. Ee, eşittir eksi i. Evet arkadaşlar, bu videomu beğendiyseniz e, beğeni tıklarsanız çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir sonraki videomda bol bol örneklerden bahsedeceğim. Herkese görüşürüz diyorum.